Konusu oyunumuz G T A beş. Yer Gordo Dağı. Zaman gece on bir on iki arası. Eğer bu saatlerde Gordo Dağı'nı ziyaret ederseniz davetsiz bir misafirle karşılaşacaksınız. Çok yaklaştığınızda kaybolan bu tarihsiz ruha sniper dürbünüyle yakından bakmak mümkün. Tabii niye böyle bir şey yapmak isteyesiniz? Etrafında uçuşan yapraklar ve çıkardığı sesler zaten yeterince ürkütücü. Merakınıza yenik düşüp yaklaştığınızda kendisi kaybolacak ama durduğu yerde kanla yazılmış Jack yazısını göreceksiniz. Kim bu Jack peki? Jack Randy, Vice City Stories ve beşinci oyunda gördüğümüz yeni politikacı, eski aktör ve dublör. Ayrıca tarihsiz hortlağımız Jolene Crandy Evans'ın kocası. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Jack yaşadığı kasabayı terk edip Los Santos'a taşınmak ve hayallerinin peşinden koşmak istiyor. Fakat karısı Jolene anne ve babasıyla ilgilenmek için kasabadan gitmeyi reddediyor. Zaten evlilikleri de sorunlu giden çiftimiz bir gün Mount Gordo'da yürüyüş yaparken yine tartışıyorlar ve Jack, Jolene'i uçurumdan aşağı itiyor. Hemen cinayetle suçlanarak tutuklanıyor ama delil yetersizliğinden serbest kalıyor ve olay kaza olarak kayıtlara geçiyor. Peki hayaletimizin bu arka plan hikayesi gerçekten yaşanmış bir olaya atıf mı? Kısmen evet. Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde çok bilinen ve anlatılan bir hikaye. Gordon Dağı hayaleti. Gordon Dağı hayaleti bin dokuz yüz yirmili yıllarda geçen bir cinayet olayı. Söylentiye göre ismi bilinmeyen genç bir çift Mount Gordon'da yürüyüş yapmaktadırlar. Bilinmeyen sebeplerden dolayı çocuk kızı dağın tepesinden aşağı itmiştir. Hikayenin farklı versiyonlarında kızın bıçaklandığı ya da yakıldığı da söylenmekte. Fakat yapılan tüm araştırmalara, soruşturmalara rağmen ne katil ne de kurban bulunamamış, hatta kimlikleri dahi tespit edilememiştir. Halk arasında hala anlatılan bu hikayede cinayete kurban giden kızın hayaletinin dağın tepesinde ve çevredeki alanlarda katil erkek arkadaşını aradığı söylenmekteymiş. Hatta civarda yaşayanların yoldan arabalarıyla geçerken radyo sinyallerinde bozulma ve arabanın aniden durması gibi şeyler tecrübe ettikleri de söylentiler arasındaymış. Enteresan. İşte G T A beşteki hayaletimiz ve hikayesi de Gordon Dağı hayaletine bir atıf. Gordon Dağı hayaleti ise gerçek mi yoksa sadece şehir efsanesi mi tam olarak bilinmiyor. Ama bunca yıldır anlatılıyor.